Bu bana ne yaptı biliyor musun?
Alo, ne yapıyorsun?
Düğün var, düğün, düğün var.
Dur lan dur.
<laughs> Düğün var.
Bir dakika. Ellerini hiç tutma.
Bak cidden. Sakin ol.
Bizi mahkemeye falan verirler.
Evet, verir vallahi.
Heh.
Cidden bak. Oğlum sen nasıl klip çekeceğiz biz?
Çekeceğiz.
E tamam, nasıl çekeceğiz?
Bir şey diyeceğim, sakalların olmayınca klip çekemiyor muyuz?
Oğlum sakalsız çok çirkinim ben ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Şöyle güzelsin sanki.
Hayır.
Ben sana ne yapıyoruz, ne yapıyorsun diyeceğim.
Neyse.
Sen bana klip çekiyoruz diyeceksin, tamam mı?
Bu ne ya? Adam gözleri
Fatih.
Ne yapıyorsun?
bozukmuş arkadaş.
Bak Allah aşkına.
Ne yapıyorsun?
Tamam, ona bir seçenek sunacağım.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Oğlum nereden kestiniz lan? Kes.
Abi çekeceğiz biz.
Lan!
Volkan Arslan.
Oğlum çok derin geliyor lan!
Yok yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hayır hayır, bağırma, bağırma.
Sakin ol tamam. Yok yok.
Tamam be. Arkadaşlar bunu canlı yayınımızı bir çeşitine koyuyoruz.
Dur.
Bu arada Volkan abi tarzını değiştirmek istedi.
Bir sar bakayım saçını. Bir bırak be. Bir bırak be. Bana
Oğlum
O yüzden
bırak.
çok derin kestiniz
çok iyi
<laughs> Bana bırak.
lan.
Fatih karışma lan. <laughs> Kameraya bir bak, kameraya bak. Kameraya bir bak.
Tarzını değiştirmek.
Kameraya bir bak.
Volkan abi seni uğurluyoruz abi. Alkışlarla uğurlayalım Volkan abi.
O arkadaşlar
Alkışlarla
Tebrik ederiz.
alkışlarla uğruyoruz.
Gerçekten medeni cesaret. Sırf siz istediniz diye
Bakayım çıkacak.
Hayır, bizim zorlamamızda değil ha.
bunu yaptı gerçekten.
Sırf siz istediniz diye.
Siz istediniz diye yaptı arkadaşlar. Bunları alalım. Bunlar.
Ekibimiz bunu alalım.
Bu unsurlar.
Saçını al gizle. Saçını al sakla. Tamam mı? Hatıra al. Aynen. Kafalar canlı yayında diye satarsan iyi para eder.
Volkan abi sandalyeni almazsan başına bir şey gelir.
Volkan alsın.
Kardeşim al bunu.
Tokaya ihtiyacın var mı? Tamam.
Evet.
Şimdi kafalar şovdan soru mu alalım yoksa canlı yayına bir kişi daha mı bağlayalım?
Kafalar.
Ben bir fikir söyleyebilir miyim?